Tokat'ın Zile ilçesinde bir cep uçuruma yuvarlandı. Feci kazada 3 kişi öldü, 1 kişi ağır yaralandı.
Aşağıya öbür taraftan mı inseydi? Daha oradan cenazeler gidiyor. Ha?
Cengiz Akan idaresindeki cip viraj alamayarak yaklaşık 10 metre yükseklikten uçuruma yuvarlandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarıyla olay yerine arama kurtarmayla sağlık ekipleri gitti. Sağlık ekipleri araç sürücüsüyle birlikte Ercan ve Ferhat Çertel'in hayatını kaybettiğini belirledi. Durumu ağır olan Mehmet Ergür ise sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Bir başka kazanın yaşandığı yer İzmir'in Balçova ilçesi. Hafif ticari aracın ağaca çarpması sonucu bir kişi öldü, iki kişi de yaralandı. Narlıdere'den Balçova'ya giden Mustafa Kılıç idaresindeki hafif ticari araç, kenarda bulunan çitleri yıktıktan sonra ağaca çarptı. Sürücü Kılıç olay yerinde hayatını kaybetti. Araçta bulunan iki kişi de yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerince 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Araçta sıkışan Kılıç'ın cesedi itfaiye ekiplerinin çalışması sonucu bulunduğu yerden çıkarılarak morga götürüldü.